Hemen herkesin hayalidir bir ev sahibi olmak. Peki ev almak için uygun zaman mı? Ev alırken nelere dikkat etmek gerekir? Revaçta olan yatırım yerleri nereler? İşte tüm bu soruların cevapları ve uzman yorumları.
Hemen her gün yeni bir konut kampanyası çıkıyor. kırk dokuz bin liradan başlayan fiyatlarla evler satışa sunuluyor. Peki ev almak isteyenlere uzmanlar ne öneriyor? Uzmanlara göre yatırım yapmanın tam zamanı.
Anda yatırım yapmanın tam zamanı. Niye tam zamanı? Biliyorsunuz konut kredileri sıfır dokuzlara kadar geriledi. Dolayısıyla e, konut fiyatları da henüz tam anlamıyla artışa geçmemiş olduğu bir dönemdeyiz. Bu sebeple şu anda gayrimenkul almanın tam zamanı.
Gayrimenkul yatırım uzmanı Osman Murat Öztürk'e göre İstanbul'un gözde yatırım yerleri Avrupa yakası.
Beylikdüzü örneğin çok revaçta ve sürekli göç alan bir bölge. Keza Silivri e, gene revaçta olan bölgeler ki Silivri'nin biliyorsunuz üçüncü havalimanı yapma projesi de var. Bunun yanı sıra Silivri bölgesinde muhtelif yerlerde imar planlarında özel hastaneler, özel üniversite alanlarının tahsis edildiği bölgeler var. Ee, devam edecek olursak, Trakya'ya açılacak olursak, Trakya'da ise Çerkezköy, Çorlu, özellikle Tekirdağ, Muratlı bölgelerine dikkat etmek lazım.
Gayrimenkul alırken dikkat edilmesi gereken önemli noktalar var.
Gayrimenkul aldığınız firmanın background'ına dikkat etmek gerekir. Bugün kırk dokuz bin lira, elli dokuz bin lira neyse yani bir bedel ödeyerek gayrimenkul sahibi olacaksınız hayaliyle yaşıyorsunuz. O yüzden alışveriş yapacağınız gayrimenkul firmalarında ki daha önce yapmış olduğu projeleri etüt etmek lazım ki hakikaten gerçekten sağlam firmalar değildir mi onu e, iyi tespit etmek lazım.
Ev alırken kredi kullanmayı düşünenlere ise uzmanlara göre mutlaka pazarlık yapmalı.
Banka yetkilileri birebir görüşerek bu oranları yüz yüze görüşmekte fayda var. Niye? Bir kere pazarlık şansınız var. Önceden yapılmış sıfırdan temelden girmeyeceğiniz bir binada bir daire alıyorsanız o zaman belediyelere veya üniversitelere müracaat ederek, bilirkişi getirerek işte oranın kolon ve kirişlerinin temellerinin ne kadar sağlam olduğunu çok cüzi bedel, üç yüz beş yüz lira bedellerle bunu tespit etmek lazım.
Gayrimenkul yatırım uzmanı Öztürk ev almadan önce mutlaka iyi bir araştırma yapılmalı diyor.
Ee, güven günümüzde geçerli akçe değildir. Güvene dayalı alışverişler artık tarih oldu. Lütfen gayrimenkulünüzü satarken, alırken bu işlemi yaptırdığınız aracı kurumlar dahil olmak üzere herkese etüt edin. Kendi güvenliğiniz, kendi kazancınız için bu çok önemli. Güvene dayalı alışverişler artık bitti.